Kaydı durdururken bakmadım ama yarım saatin altında çıkmış olabilirim yokuş. Çok rahat çıktım çünkü. Eller ciddi anlamda terledi ama takmam lazım, eldivensiz olmaz. Bir de eldivenleri koyacak yer yok üstünde. Çok iyi oldu, çok. Bir de tatlı tatlı indik mi? Aheste aheste. Fotoğraf çeker miyim bilmiyorum. Fotoğraf için durmayabilirim. Ya da dursam bile videodan kesit alma yoluna gidebilirim. Çünkü eldivenlerden dolayı kamerayı çıkartak zor olur. Feneri bu arada kuvvetli yakmam lazım. Kuvvetli yakınca daha uzağa vuruyor. Daha geniş alanı daha uzak mesafede aydınlatıyor. Aslında çıkarken de yüksek parlaklıkla çıkabilirdim. Şimdi yolu kollayalım. Yoldaki küçük parçalar bizi zora sokabilir. Hızlanmadan yavaş yavaş. Hayır, işin komik yanı bugün <laughs> resmen evde oturup yağmur yağacak diye bekledim ya. Öyle de kapalıydı ki hava. Akşamüstü o kapalı hava nasıl yağmur atmadı anlamış değilim.
Şunu fark ettim. Kışlık forma benim daha çok terlememe sebep oluyor. Ben yokuş çıkacaksam yazlık uzun kollu formayı giymeliyim. Nasıl olsa giyimimi montla, yağmurlukla güçlendirebiliyorum. Daha az terlemek için. Giyimim doğru değil şu an. Bugün yarın formaları, taytları yıkayayım ben. Haftanın geri kalan günlerinde. Mesela çarşamba günü bir gündüz sürüşü yakışır. Buraya çıkamasak da şehirde turlarız. İçmeler kesmezse yalancı boğaz yaparız. Oh, çamur atıyor. Çok güzel. Ya bir çamurluk. Çamur atıyor demişken Bahadır'ın yanına uğrayayım da ben. Ucuza bir çamurluk varsa geniş alayım. Şu bisikletin arka tekerini oraya takalım ya. Hayır, sadece çamur değil, yağmur suyu da fırlatıyor. O daha kötü. Ay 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 ay. Manzara budur ya. Hayranım şu manzaraya. Ay ay. Hadi biraz daha inelim. En huzurlu çıkışlardan biri ya. Ama çok güzel be. Ay ay. Pizza von, pizza. Tam önümde, en uzakta kırmızı bir ışık var. Orası işte limanın sonu.
Ya da limanın başı diyelim. Çok güzel ya. Ya yavaş yavaş inip seyretmek istiyorum. Ya mübalağasız yazın gelinir burada oturulur ya. O derece güzel. Yazın çok çıkmadım çünkü yazın çok fazla araç trafiği var. Bir de yazın böyle bu yokuşun tadına varamamıştım. Şimdi hem vücut hem mental yapı hem aylık hedefler. Hiçbir yere gidemiyorsam bu yokuşu çıkmamı <laughs> hedef gösteriyor. Uzun mesafe çıkamayınca hafta tatillerinde böyle çerezlik çıkışlar oluyor. Tırmanışlar oluyor. Çok güzel be. Sayacağım artık ya. Kendime turunç sayacı yapacağım eve gidince. Bildiğin Excel açacağım. Hangi tarihlerde kaç dakikada çıkmışım. Süre için değil de sayı için. Bu 8. çıkışım olabilir turuncu. Tabii 3 sene içinde. Son 2 hafta içerisinde de 5. çıkışım olmalı. Sağımda çok güzel bir manzara var ama yolu takip etmem lazım. Aa, kafa ışığı bakacaktım bu arada. Unuttum bak onu. Kafa ışığı bu gibi yerlerde çok iş görür. Burak Uzun gece arazide sürdüğünden onu da gördüm. Bayağı iş görüyor.
Kafa ışığıyla karşından gelen araçtakine selam vermek istersen direkt gözünü alabilir. Orada ne yapacaksın artık? Tıpkı selam verir gibi askeriyede. Önce ışığın önünü kapatacaksın. Sonra kafanla selam vereceksin. Ya da elinle selam vereceksin. Evet, kuvvetli bir kafa ışığı benim çok işimi görebilir. Fenerden daha çok işimi görebilir. Çünkü daha geniş alanı aydınlatacak, daha yukarıdan. Çekimlere de ayrı bir boyut katabilir. <laughs> Bunu düşünmeliyim, değerlendirmeliyim yani. Bak, buradan gördüğüm manzarayla 400 metre rakımda gördüğüm manzara bir değil arkadaş. Yukarıdaki daha etkileyici. Bu kısmen etkileyici. Geçen sondan ikinci ya da üçüncü sürüşümde bu virajda sanırım yalpaladım. Önümdeki aracı takip ediyordum. Hızlı girdim viraja. Alamayacağımı düşündüm. Bisikleti de yatıramadım. Fren fren zor durdum anasını satayım. Ne kabızlıklar yaptım ya. Viraj almayı burada öğreniyorum zaten ama teknik çalışarak değil, doğaçlama. <laughs> Tek sürmenin belki en büyük eksisi, tam burada yaşamış olabilirim o viraj alma durumunu. Tek sürmenin en büyük eksisi bildiklerine yeni şeyler katamıyorsun. Net şeyler katamıyorsun. İkili sürsen, arkada olsan öndekinin viraj almasını izleyerek tekniğine bir şeyler katabilirsin. O yüzden ben Yıldıray'la sürüşlere çıksam kendime bayağı bir şey katabilirim. Ama hiç paslaşmadık ya. Çıkalım edelim mi diye. Belki onlar benim bu tırmanışları görür, canları çeker. Hadi bir gece çıkalım derler. Öyle olursa şahane olur. Çünkü bu keyfe varmaları lazım ya. Her zaman bu yol kapalı olmaz. Ben kendimi geliştirmeye devam edeyim bu yokuşta. Olur yarın bugün küçük çaplı bir tur yapacak oluruz. Kimi yokuşlarda, yollarda ağlamayalım. Bir de yol çift şerit ama trafiğe kapalı. O açıdan sağdan gitmemin çok bir esprisi yok. Çünkü sağ müsait değil. Ben soldan ineyim fıtı fıtı. Evet, tehlikeli yerlere geldik. Taşlar, kumlar.
Paskalya'yı ne yedim be. İkincisi artık evdeki misafirime. Hayır, hayır, hızlanma asla. Buralarda kayarsam kendime çok kızarım. Oo, yumuşak toprak. Çamur. Saf çamur. Sağ taraf daha çok çamur. Soldan gideyim de lastikteki çamurlar da azalsın. Yoksa hızlanırsam sırtımı atar. Şu an bile tık tık atıyor sağa sola. Ön fenerin ışığından görüyorum. Ama çok güzel be. Gene tadına vardık bu işin. Bugün gene kendim için çok iyi bir şey yaptım. Yarın gene enerji dolu bir şekilde bomba gibi güne başlarım. Ben Strava verilerimi Excel'e dökeceğim ya. Kararlıyım. En azından ne yaptığımı görürüm. Bir de aylık hedefime daha doğru sal anlamda yaklaşırım. 7500 hayal değil ya. Yapılır. Hiç uzun rota yapmasam bile. Çünkü mesafenin bence çok büyük bir esprisi yok. Zaten ben aşırı hızlara çıkabilen biri değilim. En çok 69 kilometre yaptım. O da bir tane askeri yer var. Adını unuttum şimdi. O askeri yere giderken indiğim yokuşta. Bak orayı bir kere daha gidebilirim ha. Bak iyi aklıma geldi. Orada da araç trafiği hazır. Aksaz. Aksaz'dı galiba. Bak iyi aklıma geldi lan. Yalancı Boğaz yapana kadar Aksaz yapar çıkarım. Çünkü Aksaz'da da yokuş var. Özellikle dönerken. <laughs> Giderken iniş var. Dönerken çıkış var. Over and over again. Vay be. Yedik lan yokuşu. Çerez niyetine.
Murat'a şu sele yastığını gösterip diktirmek lazım ya. İşte, aman ha. Aferin oğlum, aferin, aferin şampiyon. Gene ayağımın içine kum girdi anasını satayım. Hissediyorum topuk kısımlarında falan. Ama şimdi uğraşamayacağım. Buradan geçerim ben. Bisikleti çok rahat geçir. Moment in love. Turunç yokuşu da bu kadar.